Hepinize selam canlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte üst koridorda Mordekaiser oynayacağız. Karşımızda da Tahm Kench var. Ee, Tahm Kench'e karşı e, şöyle başlayalım ya, agresif başlayalım. Agresif başlayalım. Ee, rünleri soracak olursanız rünlerde yenilmez, zafer, efsane hız, son direniş, kemik zırh ve canlandır olarak girdik. Keyfiniz nasıl? Umarım keyfiniz yerindedir. Her şey yolundadır. Vallahi beni soracak olursanız keyfim yerinde. Video çıktıkça daha da çok keyif alıyorum. Dur lan, telif melif yemeyik. Çalıyorsun ama telif melif yersek sıkıntı. Şöyle bir nicklere bakalım hızlıca. Ezze. Ops. Yani çok böyle şey yok. John Türk güzel nick. Şöyle Nibiru. Anlam veremedim. Koca ayak. Koca ayak. Morgana'nın iki koca ayakmış. Q yeteneğini kaçırdı. Oo, burada olay var. Nunu'yu takip ediyor. Kanka nasıl yardım edeceğim ben sana? Çok kötü oldu. Buradan mavi almaya çalışırsa öldüreceğim onu. Bunun flash'ı da yoktur. Çok güzel. Beleş bir kill aldık. Yolda Tahm Kench'i görürsem Tahm Kench'i de öldürürüm. Yani biraz daha şey yapmasını bekledim. Orada Blue'ya vurup canını azaltmasını bekledim. Yani aceleci davranıp da avımızı ürkütmeyelim dedim. Tahm Kench'e karşı oynuyoruz. Bildiğiniz gibi Tahm Kench zaten tank bir karakter. Şöyle ilk trade'imizi atalım şöyle. Benlik hiçbir sıkıntı yok. Ben vururum. Yenilmezim var zaten. Çok güzel dayak attık ya. Çok güzel dayak attık. Çok güzel dayak attık. Çok iyiydi. Aa, büyük farm kaçtı. Büyük farm kaçtı. Doran kalkan aldığı için canını yenileyecek. Şöyle kuleden de hasar yemeden geri çıktık. Bu niye böyle garip oynadı az önce anlamadım. Bir Q'yu vuracağım kafasına. Şöyle köşeden.
Çok güzel, onu da yedi. Onu ben yemesem iyiydi. Şöyle canımızı dolduralım. Yeteneklerinden bahsedelim. Q'su şöyle ileri doğru bir gürüzüyle vuruyor. Hasar veriyor. E'si rakibi aynı şu şekilde kendine doğru çekiyor ve yani stun atmıyor sanırsam. Vuramadım. Güzel. W'su kalkan veriyor. Şu alttaki barınıza göre kalkan. Ya ben niye fullledim şimdi gene ya? Alttaki e, bara, beyaz bara göre kalkan veriyor. Kalkan olarak da kullanabilirsiniz. Bir daha bastığınızda da can veriyor size. Güzel bir iyileştirme sağlıyor. Şöyle bir düz vuruş daha atalım. Şöyle canımı yenilemeyi tercih edeceğim. Bak büyük farm gene kaçtı. Büyük farmı gene kaçırdık. Çok ileride oynuyorum. Ama dert değil. Q'yu vuramadık. Sıkıntı yok. Ee, E yeteneğinin bu arada E'niz rakibe çarparsa rakibin büyü direncini kırıyor. Azaltıyor. Şöyle hemen şunlara vurdukça alttaki barımız doluyor. Evet. Bana doğru bir S S geldi. Totem atalım bakalım. Ulti yeteneğimizde rakibi alıp başka bir diyara götürüyoruz ve orada bir vs bir atıyoruz rakiple. Orada onun büyüsünü, büyü direncini, zırhını falan kırıyoruz. Bu ne yapıyor lan? Ekko'nun geldiği belliydi zaten. Bekle kardeşim orada. Ne bekliyorsun? Base'e gittim say. Heh. Zaman kaybetti. Şöyle ileride gözükeceğim. Bir daha gelecek bu şimdi. Şöyle. Gözüktük. Birazdan bir daha gelecek ve zaman kaybedecek. Doran kalkanının gücüne bakın ya. Adam adamın canı ne kadar azdı. Güzel, zaman çaldık. Zamanını çalıyoruz şu an Ekko'nun. Tam istediğimiz gibi oluyor. Ee, Q yeteneği bu arada şey, tekli rakibe vurursanız kritik vuruyor. Gürs. Çoklu rakibe az vuruyor. Şeye çok vuruyor. Şuraya bir totem atayım, dive yiyebiliriz.
Kanka o adamı o adama bir şey yapamayız lan oğlum. Bütün farmlar kaçtı. <sighs> Farmda ee, az önceki yediğimiz gankten dolayı biraz X P'de geri kalmışız. Biraz bizim için kötü olmuş ama W atmayacağım. Ay Q'ya verdim. Neyse Q'ya verdik ama şunun arkasında durayım. Çok güzel. Q atamasın diye Nunu'nun arkasına geçtim bu arada. Ve heyecandan ultiyi <laughs> açamadım. bir ve bir atmaya zorlanıyor mu? Aa, kanka sabahtan beri kulenin altında ot- oturan sensin ya, dayak yiyip yiyip. Bunlar da bir bitmedi ha. Bunlar, bunların bilmiyorum, bunlar bitmedi ya. Sabahtan beri kulenin altında dileniyor ya. Bir de bana yazdığına bak. Vadiyar'dan alacağız. Buradan bunu alalım. Bir de bekleme süresi alalım. Şimdi koridora gidelim şöyle. Güzel iki tane kilimiz var. Çok güzel. Bot lane kesti sanırım. Aynen. Mükemmel. Dediğin gibi mükemmel. <clears throat> Ya bu yazsın, boş boş konuşuyor ya Tahm Kench. Biraz levelde diff yedik. Ekko geldi şurada bekledi ya, orada biraz levelde biraz sıkıntıya girdik. Gel. Ha ultim yok kanka benim, bir dakika. Bir dakika bekler misin? Ultim yok. W'm gelecek. Allah belanı versin ya, ultim yok. Ben ultiyi açmamıştım doğru ya. <clears throat> Şimdi ultim. Aa buradan var ya, ben bir şey diyeyim mi? Tek başıma buradan alamet alamet diyorum ya. Kurtçukları da alabilirim ha. Gidemedik. Mid'deki öldü. Yasuo'dan korkmaya gerek yok. dört bir ama klasik Yasuo ya, bildiğiniz Yasuo işte. Takım ne durumda ona bakalım. Şimdi diğer yeteneklerim gelsin bir daha. Bunu ultiyi alacağım, keseceğim. W'mu bekletiyorum.
Sa aptal çar ya. Aptal çar gel. bir vs bir gel. Aynen öyle kardeşim. bir vs bir. <coughs> Bu arada bir v birden bahsediyor adam. Bak ben daha yeni sekiz level oldum. Bu ta ne zaman sekiz level oldu? Ekko sayesinde levelde öne geçti. Ezerken ben onu. Ekko sayesinde levelde öne geçti. Şuradan bir plate alırım. Şimdi bir de ağlayacak üstüne. Ağlayabilir. Sabaha kadar ağlayabilir. Bu bir takım oyunu zaten. Kim benden yardım istiyor lan? Kanka yardım edemem şu an sana. Benim itemin bitmesine az kalmış ya. Ölme. Şöyle şunu da alırsam. Ölmedi. elli gold. Şunu satsam. yirmi gold bekleyeceğim. Ya ben oraya yardıma gidemezdim abi. Ekko öldü mü? Öldü. İyi. Ekko öldüyse sıkıntı yok. Totemini de attı. Şurayı görüyor. Şöyle işaretleyelim. Güzel. Ee, bunun buff'ları bitene kadar beklemeli miyim diye düşünüyorum ama şöyle. O abi onun Q'su nasıl benden daha çok vurabiliyor ya? Sabaha kadar ye kanka. Önüne doğru atacaksın değil mi beni? Aynen. bir vs bir gel kanka. bir vs bir. İstiyordun ya. Allah belanı vermesin, o da kaçacak. Kaçmadı, iyi. Şunları çek. Q'yu patlat. Şuna bir Q. Patlar mı, patladı. Ben buradan e, hiçlik kurtçuğum bunlar. Çok iyi. Şuradan bir plate alır, direkt hiçlik kurtçuklarına giderim bu arada. Şöyle. üç tane vurdum. Çıkıyorum. Gelme minyon. Gerçi burayı görüyordu totem ya. Kanka.
Ee, şunu biliyorsunuz mu diyecektim. Seni de keserim bu arada ben. iki versus bir mi diyorsun? Allah'ım onu onu yesem var ya on numaraydı. Yapmadık mı biz ya? Tüh, çok kötü oldu. Ben kurtçukları al- alıyorlar sandım. He. Bu kötü oldu ya. Ama sabaha kadar vur kanka. Ah, W gelmedi. Çok güzel. Şurada şey var mıdır ya? Yiyecek bir şeyler. Yiyecek bir şey yok orada. Lane'e gidelim. Morgana da bu tarafa yürüyor. Buradan çıkmam lazım. Allah'ım. Ulti atmayacağım buna ya. Bu kaçar zaten. Aa, benim ulti gitti Morgana'nın nesine. Aa, bir şey diyeceğim. Benim Morgana videoma bakın. Tamam mı? Morgana videoma bakın. Morgana videosunda Viego, ben Morgana oynarken Viego bana, karşı rakipteki Viego bana dönüşmüştü. Morgana olmuştu. E atmıştı kendisine ve rakipteki Mordekaiser e, Morgana'ya, yani bana, yani Viego'ya E attığında ultinin içine alabilmişti onu. Hatta şaşırmıştım. Vay be, o etkileniyormuş falan diye. Ben o yüzden Morgana'yı orada ultiyi aldım. Ama öyle değilmiş. Maalesef ki. Biraz unlucky oldu burası. O oyunu, oyuna bakabilirsiniz isterseniz. Tahm Kench'i çok rahat bir şekilde kesiyoruz zaten. Koridor bizim yani. Ondan yana sıkıntı yok. Şuraya bir E Q atacağım, hemen hepsi ölecek. Şöyle. W attı, buraya geçti. Ben sanki bilmiyorum.
Lane üstüne pushlayacağım ya. Farm alamıyor zaten. Ay W, neyse W'ye verdik bir tane de. Ee, biri geliyor mu bana? Şuradan erik yiyelim hızlıca. Ne oldu? Minyonun arkasında oynuyorum diye vuramadın mı? Kardeş ne oldu? bir vs bir diyordun. Bak base attın geldin. Ben sade erikle duruyorum. Beni kesme şansın yok bu arada. Şöyle. Şöyle bir Q daha. Hayır, zaman çalıyor ya. Sade zaman kaybısın kanka. Anasını satayım. Aa, öldü. Ya zaman kaybından başka bir şey değilsin. Ultisini almış orada beni bekletiyor ya. Benim ultim de boşa gitti durduk yere. Yalnız bizim mid'e bakın. Mid yarılıyor. Bakalım oraya da bakacağız şimdi. Şurayı alayım bir. Base atan burada totem var. Ben geldim.
Rylai'miz var ama. Güzel. Burayı kazandırdık. Burayı biz kazandırdık. on numara T P attık oraya. Rylai'yi başta bitir, bitirseymişim keşke demedim değil şu an gerçekten. Rylai gerçekten işlevselmiş. Çok güzel. Kanka ona vuramazsın ya. Minyon yok ya. <coughs> Güzel oyun oluyor. Bu arada şu an karşıma kim gelirse gelsin. Cana bak. Kanka geri çıkmamız lazım. Çok kötü oynadık orayı. Kimse yok ki takımdan. Aa, gözükmediler. Niye? Nereye kaçacaksın? Pasifin bari çalışsın. Bu kaçamaz. Bunu benim avuçlarımın içinde. Avuçlarımın içinden kaydı. Güzel Eko öldü. İki tane baronu aldık, iyi. Şunu alalım. Buradan gidelim, botu keselim. Bot kulesini düşürelim. Şuradan alalım beş gold. Ejder var. Benim T P var. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Teleport atacağım bir yer yok ya. Ha, varmış. Eko'ya vurmam lazım.
Çok iyi. Ah, güzel, ikisini öldürdük de orada. Miss Fortune ne ara geldi abi? Ben teleport atıyorum abi. Ben teleport attıktan birkaç saniye sonra Miss Fortune gelmiş ya. Allah belanı versin Morgana senin. Allah senin belanı versin Morgana. Ben sana bir şey demiyorum artık. Ultimiz boşa gitti. Allah belanı versin Morgana, gel buraya. Allah bin türlü belanı versin Morgana, gel buraya. Bu ne lan senden çektiğim sabahtan beri. Kanka. Güzel. Ne lan bu senden çektiğim sabahtan beri Morgana Morgana, neymiş bu Morgana ya? Ya işte güzel oynayınca da böyle alt edebiliyorsunuz. Morgana videomu izlemediyseniz kanaldan bakıp bakıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Aynı bu tarzda bir sinir eden bir Morgana oynadık şeyde. Ben üst koridora gitmek istiyorum ya. Üst koridordan play, şey almak istiyorum. O yedi yüz gold'u almak istiyorum. Gelen olmazsa tabi.
Dinmek bilmeyen gürültüsünü susturacağım.
Gelen yok gibi. Şu farmları önce alalım. Bunlar da para. Bak geldi.
Ebediyen benimsin.
Güzel, Zonya'sını aldık ama iki üç kişi daha var burada lan. Öldüm ha. Öldük. Selam.
Ekinti verici.
Yeti gücü gel. Kanka bu arada Tahm Kench'i öldürüp ne yapalım? Sen niye geldin? Cano. Merhaba Cano. Kanka öldün, bye. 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 ikide iki gel, üçte üç. üçte üç quadra kill, quadra kill. Gel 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 bebeğim, gel bebeğim, gel bebeğim. Hop şöyle. Güzel güzel. Ha. Morgana'yı izlemiş herhalde bu ha, benim Morgana'yı.
Yok ben zorlamayacağım buraya ya. Bir öl kanka. İnhibitörü açın. Olarak yükleyeceğiz. Kaçsın o, gelin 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 gelin. Ha ejderi gitti oğlum. Ha ejderi biz aldık, tamam. Hiçbir yere yürüyemiyor karakter bu arada. Yavaş kalıyor. Oo kafasını ezdim. Klasik Yasuo bak dört bir dedim bak kaç olmuş, dokuz on iki gördün değil mi? Yani hiç şaşmaz abi. Kanka sen nesin ya? Kanka sen de ölüyorsun. Güzel. Gel sen ultime gel, ben çünkü seni istiyorum. Nerede lan bu? Lan nereye gitti bu? Allah belanı vermesin. La oğlum. <laughs> Şerefsiz kaçmış. Yakaladık yakaladık. Gel. Ha, iyi tamam, o da olur. Ben bitirmeye gidiyorum. Ee, bitiremez miyiz? Ben gidiyorum aynen, barona gidelim. Ee, büyük ihtimalle iki tane short videosu gelecek Mordekaiser için. Takipte kalın. Onu şey yaparız, atarız. Siz de bu şekilde rakipleri domine etmek isterseniz takipte kalın ve daha fazla video için beğenmeyi unutmayın. Yapacağınız tek şey bu. Yani beğeniler benim için önemli. Ne kadar beğeni olursa o kadar çok öneriliyor kanal. Onu fark ettim geçen. Abi ben ölüyorum. Miss Fortune gelir ulti atarsa ben boku yedim burada. Beni öldürür direkt. Şuraya totem atayım ben. Ne olur ne olmaz totemi. Abi Alistar ne vuracak ki bu barona? Oğlum sen ne mal adamsın lan. Az kalsın çaldırıyorduk ha. Ben kaçıyorum. Base atayım, T P atayım buraya. Lan T P yok. Anan. Katliam oldu zaten ora. Oyun bitti zaten. <clears throat> Elinize sağlık. Güzel, midden direkt bitirelim ya. Orada farm kalırsa teleportum var on beş saniye. Burayı da açarım. Şimdiden videoyu beğenenlere çok teşekkür ederim. Tekrardan. Daha fazla video için takipte kalın. Şuna teleport atacağım ki ölmesin. Şöyle güzel bir şekilde.
Güçler kullanır.
Evet. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmış, yapmışız bir görelim. Hasar tablosunda da o elli dört K ile koskocaman bir gökdeleni dikmişiz. Bu arada efsane vurmuşuz ha. Güzel vurmuşuz. Bizden, bizden daha çok vuran Caitlyn var elli beş K ile. Güzel oyundu. İzlediğiniz için her şey, hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.